Oğlum otursana artık.
Duramıyorum Keleboş, duramıyorum. Sen nasıl böyle oturuyorsun hayret ediyorum. Karşılaştılar mı acaba ya? Ya bunca emek verdim, karşılaştıkları anı kaçırdım ya. E gidip dağda bayırda buluşuyorlar. Şöyle şehir merkezi bir yerde buluşmuyorlar. Önceden haberim olsaydı bir şey yapardım ama... Sabaha kadar da havaalanındaydım zaten.
Uzaycığım.
Efendim balım.
Merak etme, hepsini kutlayacağız.
Çok heyecanlıyım Su. Çok heyecanlıyım. Heyecandan ne yapacağımı şaşırıyorum ya. Nerede benim çikolatalı pizzam?
Siz bunu yiyin, öbürü de geliyor.
Bakın bu çocuk sizin arkadaşınız mı değil mi bir karar verin. Her gün farklı beyanatlarla geçmeyin karşıma. Ona göre ya dayanacağım ya bırakacağım. Aslı'nın annesini bulduğu hayatta bir amacım vardı. Ne yapsam şimdi bu çocuğun hayatını mı zindan etsem acaba?
Denesene.
Ne yapıyor senin Dilara?
Şşş, o Ferdi, e, koçum bak orada bir şeyler yanıyor Ferdi. Git bir bak ya, sen bir bak. Çok kaşınıyorsun ha.
Bir amaç Su. Bir amaç. Bir amaca ihtiyacım var Su. Senin baban denizde mi kaybolmuştu kelebek?
Oğlum yürü git.
Ölmemiş olma ihtimali nedir?
Tövbe yarabbim ya.
Dur lan. Ben onu bulayım doğru.
Uzay sen acıktın herhalde. Gel şunu al. Ufak ufak al. Parmağımı bıraktım. Aa.
Yedirme şunu elinde ya, gıcık oluyorum.
Aa kıskandı. Hadi al sen.
Hı.
Ya al.
İstemiyorum.
Bu da geldi.
Ne güzel pizza ya. Bunun üzerine böyle biraz çilek dilimlesem anneme mis gibi doğum günü pastası. Hatta doğum gününü akşam burada mı kutlasak? Ah, süper fikir.
Babanız kaç yılında kaybolmuştu Keleboş Bey?
Bir koyacağım şaplığa cama yapıştıracağım şimdi kafana ha.
Üf, tamam be. Ben zaten kıymetimi bilenlere yardım ediyorum. Sana etmem. Çok güzelmiş lan.
Düzgün yanaş şunu.